Bir elektrikli ev aleti satın almaya karar verdiğinizde en güçlü ve verimli olanların Bosch olduğunu zaten bilirsiniz. Tıpkı sadece 7 litre suyla 13 kişilik yemek takımı yıkayan Bosch ActiveWater Eco² gibi. Bu aynı zamanda enerji tasarrufunda da bir dünya rekorudur. Dolayısıyla enerji tüketiminiz de belirgin oranda düşer. Ancak şunu bilmiyor olabilirsiniz. Her bir Bosch ev aleti kullanılmaya başlanmadan önce de çevre dostudur. Çünkü lojistiğimizin %50'sinden fazlasını demiryolu ve deniz yoluyla gerçekleştirerek karbondioksit salınımını azaltıyoruz. Ayrıca geri dönüşümlü malzemeler kullanarak doğal kaynakları koruyoruz. Bugün atıklarımızın %92'si geri dönüştürülüyor. Dahası üretim, lojistik ve enerji tasarrufu ile ilgili teknoloji uygulamalarımızın yanı sıra üretim esnasında iklime zarar veren maddeleri kullanmaktan da kaçınıyoruz. İşte bu sayede bulaşık makinelerinde kurutma aşamasında nemi ısıya dönüştürerek enerji tasarrufu sağlayan zeolit mineralini keşfettik. Ayrıca yeni geliştirdiğimiz bir uygulamayla bulaşık makinesinde kullanılan son durulama suyu boşaltılmaz, bir sonraki yıkama için saklanır. Ve ActiveWater sistemi ile su sadece gerektiği kadar kullanılır. Sonuç olarak sadece 7 litre sudan 4100 litrelik suyun temizleme gücünü elde edersiniz. Her bir Bosch ev aleti araştırma laboratuvarlarımızda hem bulaşıklarınızdan hem de elektrik ve su faturalarınızdan mükemmel sonuçlar almak üzere en zorlu koşullarda test edildikten sonra üretime girmektedir. Bosch'tan yeni ActiveWater Eco². Makinenizi her kullandığınızda siz de doğayı korursunuz. Çünkü bu makine sürdürülebilirlik prensibiyle üretildi ve kullanımı sırasında daima tasarruflu olacak. Yıllar, yıllar ve yıllar boyunca.
Bosch, yaşam için teknoloji.